Antalya'nın Muratpaşa ilçesinde, mezarlık karşısında bulunan Emirler Apartmanı, cinli ve perilik söylentileriyle gündemde. 16 dairelik bu binada yıllarca kimse oturmak istemedi. Garip sesler, kendi kendine hareket eden eşyalar ve görüldüğü iddia edilen insan silüetleri korkunun büyümesine neden oldu. İddialar mahalle gençlerini harekete geçirdi. Gece görüşlü kameralarla bina içinde cin ve peri görüntüleri kaydetmeye çalışan gençler, çekimlerini sosyal medyada paylaşıyor. Ancak binanın altındaki market zinciri söylentileri avantaja çevirdi. Cinler periler efsane, indirimlerimiz şahane gibi kampanyalarla dikkat çekiyor. Günümüzde apartmanın bazı katları iş yeri olarak kiraya verilmiş durumda. Ancak binanın gizemli geçmişi, korku hikayelerine ve tartışmalara ilham kaynağı olmaya devam ediyor.
Abi giren arkadaşım biri Ermeni'ye kaçtı korkudan. Çocuk birader dedi, gece dedi kapı açıldı dedi. Kalktım kapattım dedi. Yatmadan gene açılıyor dedi. Pencereler birbirine vuruyor dedi. İkinci kattan aşağı atladı abi. Korkudan çocuk.